Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, uzun zaman sonra inşallah bir peygamberin daha hayatını anlatmaya, anlamaya ve hayatımızdaki olaylara ders çıkarmaya gayret edeceğiz inşallah. Bugün herkesin bildiği, sabır denildiği zaman akla ilk gelen peygamber Eyüp Aleyhisselam'dan bahsedeceğiz. Rabbimiz de kendisini Kur'an-ı Kerim'de gerçekten de o şekilde övüyor. Estağfirullah, Bismillah. Sad suresinde kardeşlerim, İnna vecednahu sabiran. Yani biz muhakkak ki biz onu sabreden biri olarak bulduk. Ni'mel abd. O ne güzel kuldu. İnnehu evvab. O daima Allah'a yönelen bir kuldu diyor Rabbimiz kendisi. Eyüp Aleyhisselam kardeşlerim, Allahu Teala kendisine mal vermiştir, zenginlik vermiştir, işte evlatlar vermiştir. Hem de yani Allahu Teala deyim yerindeyse nimetlerinin en güzellerini hep Eyüp Aleyhisselam'a ne yapmıştır? Akıtmıştır. Eyüp Aleyhisselam da tabii ki de elinden geldiğince kendi kulluğuna devam etmiştir. Bu kulluğun da bir gün elbette ki imtihanla sınanacağını herkes bilir. Eyüp Aleyhisselam da kardeşlerim <clears throat> Allahu Teala belli bir zaman sonra kendisine vermiş olduğu bu malları, bu zenginliği, bu evlatları ilahi bir hikmet olarak geri almıştır. Şimdi dedik ya, Eyüp Aleyhisselam dediğimiz zaman aklımıza direkt sabır geliyor. Çünkü Eyüp Aleyhisselam büyük belalara tabi tutulmuştur. Evlat acısı bambaşka bir olay. Evlat başka, bambaşka bir imtihan. Malı kaybetmek çok başka bir imtihan. Bundan dolayı da Allahu Teala kendisini imtihan etmiştir. Çünkü kardeşlerim, insanın elinde nimetler varken şunu söyler. Ya işte bir bela gelse sabrederiz. İşte bak çok şükür halimize, bu günümüze şükür, Allah'ım iyi ki sen verdin bize bu nimetleri. Herkes söyler bunu. Ama yarın bir gün bela geldiği zaman acaba gene diyebilecek mi? Ya veren de Allah, işte götürecek olan da Allah zaten deyip sabır mı edecek? Acaba yoksa günümüz bugünkü şartlarında Müslümanlar gibi nimet elden gittikten sonra Allahu Teala niye bana bunu yaptı? Neden benim başıma geliyor bunlar mı diyecek diye elbette ki ne yapar kardeşlerim? Allahu Teala Peygamberlerini sınadığı gibi bizi de sınar. O yüzden kardeşlerim, sabır bela başa geldiği andan itibaren Allahu Teala'ya tevekkül etmektir. Ona teslim olmaktır. Bunu sakın unutmayalım. Şimdi insan var, hastalanıyor. <clears throat> Ondan sonra ya da farklı bir bela geliyor başına. Ağlıyor, sızlıyor, yok öyleydi, yok böyleydi, ben sabrettim diyor. Öyle bir sabretmek yok işte. O sabretmek değil. Bir yerde isyan ediyorsun. Evet, bazı belalar gelir, ağlayabilirsin ama isyan ederek ağlamak çok bambaşka bir şeydir. Ve bunların içerisindeyken kardeşlerim, Eyüp Aleyhisselam büyük nimetler içerisindeyken Allahu Teala kendisini imtihan etmek için elindeki bütün malını, mülkünü, her şeyini aldı ve bir de onun yanında kendisine ağır bir hastalık verdi. Tabii ki de tam bir peygamberin yapması gereken <clears throat> kardeşlerim, tam bir peygamber yapması gereken şey yaptı ve sabretti. Allahu Teala'ya teslim oldu. Kendisi de Rabbimizin buyurduğu gibi ni'mel abd, yani ne güzel kul oldu, o şekildedir. Ve kardeşlerim, bu kadar nimet ve bolluk içindeyken gerçekten de dediğimiz gibi kulluk yapmak kolay. Bir de sen insanoğlunu darda gör bakalım. Nasıl olacak? İşte Eyüp Aleyhisselam bu dardayken de ne oldu? Bu işi başardı. Ve kendisi bir gün Allahu Teala kendisine bunlar olduktan sonra şeytan da hiç başını boş bırakır mı? Elbette ne yapacak? Tabii ki de peygamber dahi olsa kendisini tamamen yoldan saptırmak için fırsatları kolluyor. Ve kardeşlerim, şeytan bir gün Eyüp Aleyhisselam'a koşarak geliyor. Böyle bir insan kılığında ve bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyor. Kendisi çoban kılığında geliyor, işte ağlıya ağlıya geliyor yanına. Ondan sonra diyor ki işte ey Eyüp, çok büyük bir felaket oldu. Allahu Teala işte senin bütün malı mülkünü telef etti. Ondan sonra bu kendisine durum, yani şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu durumu ne yapıyor? Tamamen böyle şey olarak anlatıyor. Sanki çok kötü bir şey olmuş gibi anlatıyor kendisine. Halbuki Eyüp Aleyhisselam ne yapıyor? Bunu tamamen böyle Allah'a hamd ediyor. Yani bu halimize şükür. Rabbimize hamdolsun ki bak hala yürüyoruz bu şekilde. Ve mal ve mülkü bana Rabbim vermişti. Şimdi de aldı. Yani mal onundur. Allahu Teala dilerse verir, dilerse alır dedi. Şeytan tabii ki ne oluyor? Bunun üzerine daha da böyle sinirleniyor. Onu daha da perişan etmeye çalışıyor. Bu defa da diyor ki ya Eyüp, işte ondan sonra sen işte senin çocukların da zelzeleyle vefat etti. Ondan sonra Hazreti Eyyüp'en işte o şekilde telkin veriyor. Senin de çocukların zelzeleyle vefat etti ama onlar o şekilde öldüler. Tabi Eyüp Aleyhisselam bu duruma ne yapıyor? Gözyaşlarıyla karşılık veriyor. Çünkü dediğimiz gibi evlat. Ama kesinlikle bir bağırma, bir çağırma, bir isyan yok. Ve diyor ki yani Allah Teala evini bir zelzele yıktı. Senin de bütün çocuklarını elinden aldı. Onların o işte seslerini, yani çığlık seslerini duydun. Ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam yani sen de ne yaptın? Bu şekilde sadece sabrediyorsun. Ha deyince işte o saat tam istediğine kavuşamayınca şeytan böyle kendini yani yerden yere vuruyor tabiri caizse. Bu defa da Eyüp Aleyhisselam diyor ki ey melun sen iblissin diyor. Beni Rabbime karşı isyana teşvik etmek istiyorsun ama bilesin ki evlatlarım bana bir emanetti, sahibi de geri aldı onları. Veren o, alan o. Niçin ben incineyim diyor. Her şeyi Rabbim yapıyor diyor ve Rabbime hamd eden bir kulum diyerek şeytanı başından def ediyor. Ve kardeşlerim, tasavvuf yolunun büyükleri bu tarz olaylarda yani her zaman bunu isterler. Veren kim? Allahu Teala. Kim aldı? Allahu Teala. Olay bitmiştir. İşte siz burada tam Allah'a tevekkül edin. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de çok güzel bir şekilde beytinde der ki alan sensin, veren sensin, kılan yani yapan sensin. Ne verdinse odur, dahi neyimiz var. Yani her şeyi sen verdin ya Rabbi, zaten bizim neyimiz var ki? Hakikaten bizim hiçbir şeyimiz yok. Ve kardeşlerim, Eyüp Aleyhisselam başına bu olaylar geldikten sonra dediğimiz gibi kendisine bir hastalık düçar oluyor. Bu hastalıkla boğuşmaya çalışıyor. Kardeşlerim, bazı anlatımlarda, bazı yerlerde Eyüp Aleyhisselam'ın işte vücudunun tamamen yaralar bereler içinde olduğu anlatılır. Çok büyük işte zorluklar olduğunu, hatta irin bıraktığını, bu tarz şey anlatımlar da vardır. Bu anlatımlar kardeşlerim doğru bir anlatım değildir. Şundan dolayı, çünkü Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı Kur'an-ı Kerim'de anlatılmamıştır. Yani sadece kendisine bir eziyet verildiği söylenmiştir. Bu şekildedir. Yani evet, hadis-i şeriflerde hastalığının dayanılmaz boyutlara geldiği söyleniyor. Fakat nedir olay? Kesinlikle hastalığın ismi anılmamıştır. Buradaki de olay nedir? Yani şu olabilir. Burada anlatılmak istenen hastalık değil. Eyüp Aleyhisselam'ın bu hastalığa karşı vermiş olduğu tavır, sabır, gene Rabbine doğru yönelmesi ve ona tevekkül etmesidir.
Bir diğer hikmetlerinden bir tanesi de şu olabilir. Kur'an-ı Kerim'in kıssaları bizim için birer örnektir. Diyelim ki Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı diğer kaynaklarda anlatıldığı gibi tamamen bedenindeki yaralardan dolayıydı. Misal veriyoruz yani, böyle olduğunu düşünelim. Şimdi biz kaldırıp başka bir mümine dediğimiz zaman işte başına diyelim ki bir kolunun kopması olayı geldi. Ya bak işte sabret, Allahu Teala Eyüp Aleyhisselam'a hastalık vermişti, o sabretti dediğinde diyecek ki bu defa da belki ya Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı oydu, benim hastalığım bu, aramızda fark var diyebilir. Halbuki burada işte bizim için çıkarılmamız gereken ders ne? Hangi bela gelirse gelsin Eyyubi bir tavırla Allahu Teala'ya tevekkül etmektir. Bu odur kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Tamam mı? Ve kardeşlerim şöyle bir durum var. Neden hastalık belirtilmedi? Allahu Teala işte bizim buradan ders çıkarmamızı istiyor. Yani Ashab-ı Kehf'teki gibi. Allahu Teala Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in kaç kişi olduklarını, sayısını kendi, yani ben bilirim diyor. Ama bizim insanlar ne diyor? İşte 7 kişiydi, 9 kişiydi, 10 kişilerdi, 5 kişilerdi. Hatta böyle turistik yerlerde isim de veriyor. İşte 7 Uyurlar Mağarası. İşte ne yapıyoruz? Biz asıl almamız gereken mesajı burada kaçırıyoruz kardeşlerim. O yüzden dikkat etmek lazım. Ve Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı çok artmıştı kardeşlerim. Evet, öyle artmıştı ki yani kendi kendine anca yetebiliyordu. İnsanlara vazifesini tam yerine getiremiyordu. Zaten insanlar da hastalığından dolayı kendisine uğramıyordu. Yalnız yanına hanımı geliyordu. Kendisine işte tamamen bağlı, işte tamamen bir vefa örneği sergilemiştir. O zor zamanlarında bile ne yapmıştır? Hizmetine devam etmiştir. Eyüp Aleyhisselam'ın kendisi evde el işleri yaparaktan yardım etmiştir eşine. Ve tabii ki de kardeşlerim Eyüp Aleyhisselam bu hastalığından da hiçbir zaman şikayetçi olmadı. Rabbine her zaman sığındı, hamdü senada bulundu ve Rabbine hep niyazda bulundu. Çünkü kardeşlerim yani Eyüp Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in ifadeleriyle şunu bile söylemedi kardeşlerim. Yani ya Rabbi işte bu hastalık geldi başıma, şuram ağrıyor, buram böyle oldu. Hiç demedi bunlar kardeşlerim. Yani dedi ki ya Rabbi sen benim durumumu en iyi bilensin. Bu şekilde. Ve tabii kardeşlerim Eyüp Aleyhisselam'a nasıl ki şeytan geldiyse bu şekilde ne yapmıştır? Hanımına gelmiştir. Eyüp Aleyhisselam'ın hanımına gelip işte hatta Eyüp Aleyhisselam hanımını da uyarmıştır zaten. Eyüp Aleyhisselam şükür ve hamd ve rıza halinin uzaklaştırma hususunda bütün çabası olan işte şeytan bu defa da ne yapıyor?
Hem hanımına hem de şehir halkına ne yapıyor? Kesinlikle böyle vesveseler veriyor. Bu defa şehir halkı karısına gelip diyor ki aman ha bak gidip kendisiyle görüşme. Sonra onun hastalığı bize de geçer. İşte onu direkt şehirden kovalım. Bu şekilde düşünün. Ve hatta kendilerini işte direkt bizim şehrimizi terk edin, burada kalmayın diyerek kendilerine ne yapıyorlar? Şehir dışına yolluyorlar. Ve şehir dışında bir yerde artık orada yatıyor, kalkıyor, böyle başına yastık olarak taş kullanıyor. Kendisine böyle küçük bir kulübe yapıyor. Ama hanımı hala orada ne yapıyor? Devam ediyor. Hatta Eyüp Aleyhisselam o zor durumuna rağmen ne yapıyordu? Yoldan gelip geçenlere emri bil maruf nehy anil münker olayını yapıyordu. Yani şartlar ne olursa olsun, durumu ne olursa olsun Allahu Teala kendisine bu kadar bela verdi ama kendisinden peygamberliği kaldırmadı. Kendisinden görevini kaldırmadı. Hala görevine devam ediyor. Ve hatta eşi bir gün diyor ki yani işte sen bir peygambersin. Allahu Teala'dan böyle sıhhat, afiyet istesen de ondan sonra bu dertleri senden alıp götürse diyor. Eyüp Aleyhisselam diyor ki ya hanım, sıhhat ve bizim yani böyle güzel olarak sağlıklı, afiyetli geçirdiğimiz günler ne kadardır? Rahimatun, işte ismi Rahime, Rahimatun diyor 80 yıl diyor. Bunun üzerine Eyüp Aleyhisselam diyor ki ey Rahime, şiddet ve bela zamanı sıhhat ve safa süresi kadar olmadan ben Rabbimden şikayet etmem diyor. Bize bunca yıl nimet verdi, şimdi de bizi sınıyor diye hemen afiyet mi isteyelim? Belalara niçin sabretmeyelim diyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu şekilde söylüyor şimdi. Hazreti Eyüp insanların en halimi, en yumuşaklığı, en yumuşağı, en sabırlısı ve en çok öfkesini yenendiği övgüsüne mazhar oluyor. Bu şekilde kardeşlerim düşünün. Yani tamamen Allahu Teala'ya tevekkül. Tabii kardeşlerim yani çünkü peygamberler böyledir. O bana bu Allah'tan geldi. Ben buna tamam, ben buna razıyım. Bu şekilde. Eyüp Aleyhisselam dediğimiz gibi kardeşlerim bu vesvese, kendisine vesvese veren şeytana, halka vesvese veren şeytandan hanımını da uyarmıştı. Ama işte şeytan durur mu? Bu defa da hanımının önüne çıkıyor durmadan. İşte onun aklını çelmeye çalışıyor. Eyüp Aleyhisselam da hanımına işte yani hanıma Eyüp Aleyhisselam'a diyor ki böyle böyle oldu diyor işte. Eyüp Aleyhisselam da kendisine işte ey hanımım, o senin yanına çıkan işte iblistir, dikkatli ol. Seni yoldan saptırmasın, seni benden ayırmak isteyerekten ikaz ediyor. Tabi Rahime Hatun da şöyle bir durum vardı. Kendisi Yusuf Aleyhisselam'ın torunlarındandı. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın bir parça güzelliği vardı kendisinde. Hatta o civarda ondan daha güzel yokmuş. Bunun için şeytan onun karşısına her zaman böyle yakışıklı bir surette çıkarmış. Ve kendisini düşünün bak böyle bir yola sevk etmeye çalışıyor. İşte senden daha güzelini görmedim. İşte ben şöyleyim, ben böyle zenginim. İşte benim servetim bu kadar. Ve hep onun ne yapıyordu? İşte gel benimle evlen, bu kocanı, bu kocan bu şekilde diyerekten daha kendisini yoldan çıkarmaya çalışıyordu. Ve o da her zaman şunu söylüyordu. Ben hasta olan Eyüp peygamberin hanımıyım. Ona hizmet etmekteyim ve ben o şerefli peygamberden başkasına asla meyletmem diyor. Düşünün. Bir kadın duruş işte kardeşlerim. Elhamdülillah. Rahime Hatun da Hazreti Eyüp'ün yanına döndüğünde olup biteni anlatıyor. Hazreti Eyüp Aleyhisselam bu sözlerden sıkılarak böyle canı bir sıkı şekilde ey Rahime ben sana ondan sakınmanı söylemiştim. Eğer sıhhate kavuşursam yani sana 100 sopa vuracağım diye yemin etti. Niye yani kızıyor burada kendisine? Ya ben sana konuşma dahi dedim onunla. Sen onun şeytan olduğunu biliyordun. Niye sen onunla konuştun? Ben eğer bir sıhhatıma kavuşayım sana 100 sopa vuracağım diyor. Bu şekilde düşünün. Tabii ki de gün geçtikçe kardeşlerim Eyüp Aleyhisselam'ın artık hastalığı şiddetleniyor. Peygamberlik vazifesini yapmasına artık mani olmaya başlıyordu. Ve bu maniyat gelince artık Eyüp Aleyhisselam ellerini açtı, Rabbine şöyle dua etti. Dedi ki Ya Rabbi gerçekten bana hastalık isabet etti. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Sadece bunu söyledi kardeşlerim, düşünün. Yani bu şekilde olaylar var. Ve şu kardeşlerim, yani niye dua ediyor Eyüp Aleyhisselam artık? Yani çünkü bir yandan hastalık sıkıştırdı kendisini. Zayıf düştü, güçsüzlük var. Bunun akabinde peygamberlik görevini yerine getiremiyor. Bir yanda da kardeşlerim şöyle bir durum var. Şeytan da artık kendisini bırakmak istemiyor. Bırakmıyor yani. Şeytan da bırakmıyor kendisini. Yani madem iyileşmek istiyorsun Eyüp, bana gel, bana secde et de bu iş bitsin. Bu tarz olaylar da oluyor. İşte halkın kendisine işte eğer bunda hayır olsaydı zaten kendisi üzerindeki belayı kaldırırdı. Bu tarz sözler artık ne yapıyor? Eyüp Aleyhisselam'ı tamamen böyle artık şifa isteme noktasına getiriyor. Zaten görevini de yerine getiremiyor kardeşlerim. Bundan dolayı da artık kendisinin şifa bulmasını istiyor. Hatta bir gün işte hanımı böyle artık gene yiyecek aramaya gitmişken Cebrail Aleyhisselam gelerekten diyor kendisine ey Eyüp işte Allahu Allahu Teala tarafından sana bir bela verildi. Sabrettin, işte şimdi Allahu Teala tekrar sana sıhhatini verecektir buyuruyor. Bu şekilde de kardeşlerim ne oluyor? Artık Eyüp Aleyhisselam'a vahiy geliyor. Diyor ki urkud, yani bir riclik, ayağını yere vur. Ayağını yere vur. O ayağını vurduğun yerden işte yıkanacak ve içilecek soğuk bir su sana. Bu şekilde Eyüp Aleyhisselam ilahi emir gereğince ayağını yere vuruyor. Hemen oradan bir su çıkıyor. O su ile yıkanıyor ve böyle mucize olarak da artık dış ve iç hastalıkların hepsinden kurtuluyor. Ve kardeşlerim burada da ayağını burada artık Eyüp Aleyhisselam tamamen ne yapıyor kardeşlerim? Sıhhatına kavuşuyor. Bunun üzerine de Allahu Teala kendisine tekrardan ne yapıyor kardeşlerim? Almış olduğu bütün nimetleri de geri veriyor. Yani ya da şunu söyleyelim. Kendisine bu olay olduktan sonra tamamen temizleniyor, ediyor. Artık Eyüp Aleyhisselam eski haline geliyor. Tamamen böyle düzeliyor, gençleşiyor. Bu defa da hanımı geri döndüğü zaman eşini tanıyamıyor. Onun kaybolduğunu zannediyor. Böyle sağa sola koşarak onu arıyor. Eyüp Aleyhisselam da diyor ki ey hanım kimi arıyorsun? Benim burada işte eşim vardı, peygamberdi. Ondan sonra buradaydı, hastaydı. İşte onu ben kaybettim. Nasıl olacak, nasıl bulacağım onu diye işte yanındaki o hazineyi yitirdim diye ağlıyor, sızlanıyor. Eyüp Aleyhisselam diyor ki o nasıl biriydi? O sabırlı Eyüp'tü diyor. Sağlıklıyken sana benzerdi. Ey Rahime, öyle söylüyor işte yani. O sabırlı bir kişiydi ve bu defa kocasına dikkatlice bakıyor. Ondan sonra anlıyor ki aslında yani bir anda ona benzetiyor, işte sağlıklıyken de tam sana benzerdi diyor. İşte diyor ki ey Rahime işte o benim. Allah-u Teala bana tekrardan sağlığıma kavuşturdu deyince ikisi de ne yapıyorlar bu şekilde hem seviniyorlar hem ağlıyorlar hem şükür secdeleri yapıyorlar. Ve Allah-u Teala kendilerine işte ne yapıyor? O aldığı evvelinin daha fazla mal veriyor, daha fazla evlat veriyor. Bu şekilde de kardeşlerim Eyüp Aleyhisselam'ın ne yapıyor? Tekrardan hayatına bir dönüş oluyor. Hatta Rahime Hatun'un da ne olmuştu? Kendisi artık onun da yaşı geçmişti. Bu mükafattan dolayı da Allahu Teala ne yapıyor? Kendisine ona da gençlik veriyor. Ve daha sonra da kardeşlerim kendisine Eyüp Aleyhisselam'a şu hatırlatıyor. Hani sen hastaydın ve bu hastalığında yemin etmiştin ki karına işte 100 sopa vuracaksın diye. Bu aklıma geliyor.
Bu defa işte hadi ne yaptık? Yemin ettik. Yemin yerine gelmesi lazım. Nasıl olacak? Peygamber de söz verdi. Şimdi yeminden de dönülmez. Bu defa da Allahu Teala kendisine şu şekilde söylüyor. Çünkü 100 değnek vurmak zorunda. Ama ne yapıyor? İşte hanımının bu fedakarlık sürekli ve eşinin yanında olmasından dolayı da Eyüp Aleyhisselam'a kendisine şöyle söylüyor. Diyor ki ey Eyüp, yani eline bir demet sap al ve onunla vur. Yani böyle bir demet sap dediğimiz o 100 tane böyle küçük küçük demetleri alıyor. Böyle hani küçük bir, yani nasıl diyelim, en hafif bitkilerden böyle tamamen bir sap alıyor ve işte ona o 100 tane sapla birlikte vuruyor. Canını yakmayacak şekilde. Zaten ot parçaları, o demetler ne kadar canını yakabilir? Bunun üzerine de işte Eyüp Aleyhisselam yemini yerine getirmiş oluyor kardeşlerim. Ve şunu unutmayalım ki gerçekten kardeşlerim, Allahu Teala'yı belki de en çok cezbeden, yani Rabbimize bize en çok yönlendiren ve onun bize çekilmesini sağlayan olay nedir? Bu sevgi muhabbetidir. Bu sevgi de genelde neyden oluyor kardeşlerim? Kesinlikle başa gelen belalara sabredip onları en güzel şekilde atlattıktan sonra oluyor. Ve kardeşlerim, biz de eğer bu Rabbimizin sevgisine kavuşmak istiyorsak şunu yapmalıyız. Bu peygamberlerin, Allah yoluna gidenlerin yoluna uymak. Onların gelmiş olduğu imtihanlardan ders çıkarıp hayatımızda en ufak bir şeylerle karşılaştığımızda ya bu da mı bizi bulacaktı değil de, yani bunu bana Rabbim yolladı, elbette ki bana da ne yapacaktır? Bunun sabrını yollayacaktır deyip Rabbimize tevekkül etmektir. İnşallah Rabbim cümlemizi belalar karşısında sabredenlerden eylesin. Bir sonraki derste inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.